No, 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 no.
Hadi gidelim. Of.
Çok sıkıldım, evde çok sıkıldım ben. Çok çok sıkıldım, evde çok sıkıldım ben. Çok çok sıkıldım, evde çok sıkıldım ben. Çok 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 sıkıldım, evde çok sıkıldım ben. Çok.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
Kocasını aldatmaya kalkan kadınlara iffet, karısını aldatmaya kalkan erkeklere kuvvet ver ya Rabbi. Amin. Amin desene kız.
Bize kadınlara iffet, erkeklere kuvvet ha. Bu duaya anam bile amin demez. Kalk şu şekeri al da sinirimi bozma benim.
Bütün erkekleri...
Şimdi bu yüz lira, senin yüz liran.
Evet.
Bu yüz lirayı şimdi fincanın altına koyuyorum. Heh, koydum. Şimdi fincana dokunmadan parayı alabilirsem benim olacak. Eğer fincana dokunup da alırsam parayı sana geri vereceğim. Şimdi başlıyorum.
Tamam. Tamam.
Aldım.
Hani?
Bak istiyorsan. Aldım. Şimdi aldım. Teşekkür ederim. <laughs>
Ya ne yapıyorsun, böyle şaka mı olur ya?
Şimdi Özlem'i şakalayacağız. Elime çikolata süreceğim. Ondan sonra onu çağıracağım. <laughs> Aldık. Evet. <laughs> Özlem. Peçete getirir misin?
Günce yeter be. Koca gün tablet elinde. Git ders çalış biraz.
Tamam.
Hayret bir şeysin ha.
Aman ders çalışmayacağım. Nereden anlayacaklar? Biraz arkadaşımla konuşayım.
Anne Günce ders çalışmıyor.
Nereden biliyorsun oğlum?
Baksana. Blok uygulaması indirdim. Burada kimle konuştuğu gözüküyor.
Aa.
Ben şimdi göstereceğim onu, dur. Günce?
Evde canım sıkılıyor. Canım sıkılıyor. Aşkım gelsene, bir video çekeceğiz seninle. Kalpleri git.
Vay Allah senin belanı vermesin ya. Gerizekalı salak.
Ketçaplı mayonez.
Ya nasıl, ne yapacağım ben şimdi?
Kal öyle. Sok sok biraz daha sok.
Vermeyeceğim ya, indir şunu. Aşkım ne olur ya. Hayır. Aşkım kurban olayım, ne olur aşkım bokunu yiyeyim, indir ya.
Yemezsen, bokumu falan yemezsen.
İndir indir.
Söz ver.
Yiyeceğim vallahi ya, indir.
You can count on me like one, two, three.
<laughs> No, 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 no.
Oğlum sen var ya.
Yazık lan, pantolonu yok herhalde.
Bir tane pantolon
Yazık.
<laughs> No, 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 no.
Evet dostlarım.
Ağzına tüküreyim.
Eren gelmiyor şu an. Eren'in buraya gelmesi için yalvarıyorum. Ama sanırım kendisi yüz görümlülüğü istiyor. Şimdi hemen gidip alıp geliyorum benim adamı.
Geri Geri zekalı aşkım.
Bana bu anı, bu, bu anı yaşattığınız için çok teşekkür ediyorum ve hemen gidip alıyorum erkeğimi. Rahat olun. <laughs> Ne olur sen kendin gel, yalvarıyorum.
Aşkım buradan geçemeyeceğim.
Gel.
Allah! Aşkım bu nasıl bir şey?
Gel gel koluma gel.
Seni gel tamam kafa arası gerizekalı.
Vallahi ben atmadım lan, Recep attı lan Yusuf lan.
Yer sana yazık olacak, dal kırılıp gül solacak.
Ne yapıyorsunuz lan? Bir şey oldu mu lan? Kesildi mi?
Git lan öyle lan!
Kesildi mi?
Sen ne yapıyorsun gerizekalı? Ya vallahi siz de takılanı kapat oğlum ben.
Gel toş babana koş na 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 na. Gel toş babana koş.
Manyak mısın lan? Öyle şaka mı yapılır? Gerizekalı mısın ya?
Aşkım çıkmıyor. Ne yapacağım?
Dur bir saniye. Sıvı sabun yetişecek dur.
Dur, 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 dur. Harbi dur.
İç komedi. İç komedi.
Sanki saatinde güzelmiş ha.
Benzemiyor.
Seviyor, seviyor, şaka yapıyor.
Ama şaka yapmıyorum. Sevmiyorum. Neden benzemiyorum?
Sen aç bakalım, hadi keçilere gideceğiz.
Baktım yalvarıyor. Ha. Bokunu yiyeyim Şakir abi diyor.
Ee?
Çuval gibi bir kenara bırakıver.
Tamam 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 tamam.
Diyen boşa dememiş. Yıkık duvara güvenme üstüne uçar, el kızına güvenme ağzına sıçar diye. Aynen de öyle oldu.
Şevket, bana bu kadar basit işler verme. İş biraz ağır olsun ki kendimi göstereyim.
Anne bak şimdi, seninle bir oyun oynayacağız, tamam mı? Eğer benim yaptıklarımı yapabilirsen bir hafta boyunca ütü benden. Yapabilir misin, yapamaz mısın?
Yaparım.
Emin misin?
Evet.
Peki son kararlıysan başlayalım. <laughs> Peki. Hadi yap.
Sen beni oyuna mı getirecektin? Nasıl? Güzel bir şey. Özlem ya. Ya ben seni o kadar mı ıslattım Özlem? Yapma. <laughs> Ya senin oyunundan başlarım ha Özlem. Şuna bak ya, sırılsıklam oldum.
Yine senden diyor telefon. Olmaz.
Biz de ne yapalım, tatildeyiz işte.
Oğlum ne yapıyorsun? Ya şaka mı yapıyorsun?
Ezgi, al bunu TikTok partisinde giyersin. Diyecektim. Sana da şaka yapılmıyor. Fiyatını gördün mü?
Ya oğlum ya. Daha beter oğlum daha.
Ne yapıyorsun?
Bir, iki, geber.
Oğlum var ya.
Tut lan tut tut. Seni çekim hadi tut. Lan olsun boğulacaksın. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel. Allah tut seni gel. Nasıl bir duygu? Denizde izle.
Saçmalama ya. O sana şaka falan yapmıştı. İnanmam. Ne yapıyorsun gerizekalı? Ya ne yaptın sen?
有人。
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun Koray?
Hani canım sıkıldı, gezeceğim biraz ya.
Sen manyak mısın? Gerizekalı mısın? Dışarı çıkmak yasak. Bas bas bağırıyor herif. Başlatmayın ha, delirttiniz beni.
Bak şimdi Oğuz. Elimde görünmez bir ip var, tamam mı?
Tamam.
Kontrol et.
Ettim.
Ettin mi?
Evet tamam, sıkıntı yok.
Tamam. Buradan kulağın içinden soktum, bu kulağın içinden çıkarttım. Tekrardan kontrol et.
Ettim.
Çek kendine.
Senin ben şimdi var ya.
Şaka yaptım. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Tamam.
Komik mi ya? Komik mi ya?
Al al al.
Ya al sen al.
Tamam tamam gel gel.
Komik mi? Ya Koray. Şuna bak. Komik sanki.
Tamam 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 tamam.
Bir tanem kolay gelsin. Sevgililer günün kutlu olsun prensesim.
Ay teşekkür ederim hayatım. Ay teşekkür ederim aşkım. Çok sağ ol. Allah razı olsun. Ne aldın bana? İçinde kolyem var, yüzük mü var, ne var? Ay çok teşekkür ediyorum hayatım. Allah senden razı olsun aşkım. Bir tanem.
Ay kurban olayım.
Teşekkür ederim.
Aşkım açma ya hiç.
Açayım açayım. Ya niye açmayayım?
Vallahi açma ya.
Versene bana hediye almışsın.
Açma açma, yarın açarsın aşkım.
<laughs> Açarım açayım.
Vallahi yarın açarsın. Yarın sabah açarsın.
Aşkım hediyemi verir misin?
Ya kurban olduğum. Kız ben böyle tepki vereceğini bilmiyordum.
Ay çok teşekkür ediyorum hayatım.
Vallahi şaka yapacağım dedim.
Çok stresliydim zaten şu sakız bana lazımdı. Bir lirayla kendime bir şey alırım. Kutu da çok güzel. Teşekkürler aşkım.
Aşkım vallahi hakkını helal et. Vallahi alırım ben sana.
Sen de hakkını helal et aşkım.
Şaka yapacaktım ya. Ben bilmiyordum böyle duygusala bağlayacağını, duaya geçeceğini ya.
Teşekkür ederim.
Baktım yalvarıyor. Ha. Bokunu yiyeyim Şakir abi diyor. Ee? Çuval gibi bir kenara bırakıver.